Heh, şimdi tak.
Ya oğlum sen arkada dur ya.
Kafana dikkat et.
Senin yüzünden hiçbirimiz gözükmüyorsun. <laughs>
Hadi Recep çık direksiyona.
Dikkat et kafana.
Bir şey olmaz. Koydun mu ikinci tekere?
İş, iş, işçiye koydun mu içe?
Koydum koydum. Hadi çabuk.
Ay çabuk. Dendule den dendule dendule den dendule. <laughs> Şu an İlimtepe'deyiz. Gördüğünüz gibi aşağıda aşağıda hiç kar yok.
Mağduriyet bölgesi.
Şu an burası perişan olduk.
Perişan olan arkadaşlar.
Gökhan'ın araba kaldı yolda. Paspas attık.
Gel.
Sofi parmağını kesti.
Gel.
Volkan montu gitti. iki yüz milyonluk mont.
Gel gel gel. Gel. Volkan'ın montu ne oldu?
Gel. Montu yırtıldı.
Bir şey olmaz, enişte salıyor.
Tamam mı? Dur lan takoz şey oldu, dur.
Dur dur.
Dur gel gitme. Basma dur. Tamam.
Lan düzelteceksin öyle, tamam mı o?
Kanka şu seninkini takalım seninkini.
Bir dakika bir dakika.
Yok yok ben.
Dur bekle Recep.
Tamam mı?
Tamam kafana dikkat et.
Devam et. Devam et.
Kafa. Dur tamam.
Olmadı olmadı, yürü yürü, bak iş yapacak, yürü. Yürü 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 yürü.
Lastiği geziyor.
Abi çek bu tarafından koy.
Dur dur.
Ya kapat şu an.
Küfür etmeyin lan.
Tam ortalık koy.
Oğlum dur öbür tarafa da koyalım bari.
Dur dur.
Dur. Bekle Recep.
İkisine birden çıkmaz.
Tek tek yapalım.
İkisine birden çıkmaz emmi.
Işığı yak.
Yavaş yavaş.
Görmüyor seni.
Allah çık.
Görmüyor seni. Karanlık.
Dur lan takozu fırlattı dur.
Çık hadi. Az daha çık.
Dur takozu fırlattı.
Lan sen o taraftakini al.
Tamam onu al onu. Onu al kardeşim. Ver, kaçın bakayım arabanın sağına soluna.
Lan çık. Ortayı fırlatma. Yok yok fırlatma.
Oğlum fırlatıyor tam.
Tamam tamam.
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 Three. Gel.
Zincirler nerede? Cincirler nerede cincirler?
He. Ne oldu? Yo. Ha şey oğlum ne yaptınız diye aradım.
Şimdi Tırcı Emre'den zincir takma yöntemleri. Evet.
Şeye zincir atıyoruz Recep'e. Yok yok buradan aşağı sıraya inecek ya bu. Aha.
İndi Emre.
Tamam bir şeyler yapacağız.
Kim o ya?
Tamam.
Oğlum tersi düze şey yapmayın ha.
Dur dur ben onu ayarlayacağım şimdi. Kim o ya?
Tırnaklı tarafı ne taraf?
Dur bir saniye, bir saniye
Tırnaklar burası.
Ya
kanka. Şu buruk,
Arka tarafı.
tırnaklarına baksana oğlum, aha işte
tamam
Arka
tamam.
buruklarını bir alayım, buruklarını bir alayım bir saniye.
tarafı.
Buruklarını alsın bir arkadaş. Bekleyin. Den dule den den dule den dule den den dule.
Volkan mı o ya?
Gandastan.
Adam montu da gitti. iki yüz enişte salı bir mont lan mısın?
Oğlum yakın çekim yapma.
Evet yakın çekim yapma lütfen Sofi.
Makyajsızım. <laughs>
<laughs>
Makyajsız.
Ne oldu oğlum?
O virajda görecektin sen makyajı.
Recep, Gökhan'ın bir hali var Recep.
Oğlum şoför var işte, şoför.
Eli ayağı titriyor.
A- araba araba resmen
<laughs>
Ya niye öyle titriyorsun lan?
göt atıyor, göt.
Bırak lan manyakları.
Kaldı mı kaldı sanki, bana ne?
Sen zincir atacağız mı sana da?
Aha.
Aha.
Tamam.
Ya ne oldu oğlum ona ya?
Bir dakika bakalım.
Sen sen ben sen.
Yolu şeyi arabayı bırakmış şeylere küfür ediyor yol açanlara.
Durdurdum arabaları dur lan dedim. Kadınlar da var arabada lan, bastım küfür onlara.
<laughs> Adam hiç orada bile olmadı.
Neredesiniz oğlum diyorum, neredesiniz siz?
İçin rahatlamıştır değil mi?
Ben sen ben sen yok mu?
Ya abi öyle olmaz. Ver bakayım şunu.
Ya biz kalmazdık da bir tane flash araba.
Şans işte şans.
Bir de Doblo da yolu kapattı çıkarken.
Gene bir dakika daha geç kalsak küleme arabasıyla karşı karşıya geldik.
O değil, Doblo da yolu kapattı.
Ya biz de kaldı orada işte.
Kalmış yolda. Pense yok mu arabada?
Gerek yok.
Ya
Den de öyle den dondu öyle dondum ne dondundum ne.
Ne oldu hele?
Motor oldu. Ne oldu?
Sen alışkınsın lan.